Kiracı olduğum evin ev sahibiyim. Hoş geldiniz öncelikle. Adım Çağatay. Ee, Kocaeli'de yaşıyorum. Yeni evlendim. Kendi arabam vardı. Bir müşteri geldi Birevim'den. Prosedürü inceledim arabayı satarken. Ne ona zorluk çıkarttılar ne bana zorluk çıkarttılar. Onun tavsiyesiyle Birevim'e gittim. Özcan Bey'le tanıştım orada. Bana projeleri anlattı ve çok mantıklı olduğunu fark ettim. Hani eve de o şekilde oradan müracaat ettim. Evimi beş ayda teslim aldım. Tapuyu üstüme aldım. Ee, ödeme süreci de iki yıllık bir plan. Çok cüzi miktarlarla ödemeye devam ediyorum. Ev sahibim aradı beni. Evi boşaltmamı söyledi. Hani evden çıkmanı satacağını söyledi. Ben de o zaman Birevim'le tanışıp ben aradım ev sahibini tekrar. Aynı şekilde ben dedim ki evi satıyorsanız ben alıyorum dedim. Tabii ki bu Birevim sayesinde. Sonuçta ben beş ay sonra tapuyu aldıktan sonra kira vermiyorum. Hem de e, ev taksitimi ödüyorum. Zaten içerisinde aslında uzun vadede ev bana çok ucuza gelmiş oldu. Çünkü kira vermiyorum. Yani öyle bir avantajım da oldu. İyi ki Birevim var. Teşekkürler Birevim.